Divriği'nin İncili Pınar köyüsü, köyüsü. Ağamız Cemal Bitnel. Staj erimiz Sefa Taştan. İneğimiz Simental.
Yedek stajyerimiz Doruk.
Yedek stajyer Doruk Antoköz. O Beşiktaş'ın topçusuydu gerçi. Hayvanım Sipo Calsemi. Serum takıyoruz şu an. Buzağımız şu mu? Emmedi mi bu? Hiç emmedi tabii. Ne yapacak hayvan? Doğdu kaldı.
Vallahi bir biberonla verdik. Bizim çoban yatırdı matırdı, ağzını açtı, dayadı.
Evet. Bu tarz vakalarda Cemal amcamızın yaptığı gibi kalkamıyor dedi. Hemen bizi aradı. Daha yeni kalkamıyor. Ufak bir sıvı tedavisi ve sonuç sizlerle. Evet arkadaşlar, ineğimiz kalktı. Durumu gayet iyi. Cemal emmi, bir yorumun var mı? Önüne hayvanın biraz biraz bir şeyler koyun ya.
Eline sağlık, bak yem yemeye de başladı hayvan.
Ya var ya.
Güzel oldu.
Aferin kızıma.